Hocam ben her sabah veya işte neyse akşam tuvalete gidiyorum ama bir türlü tam olarak dışkılayamıyorum. Bunun sebebi nedir? Şimdi dışkının tam boşalmaması veya tam olarak dışkılayamama makat çıkışında bir sıkıntı, bir bozukluk, bir arıza olduğuna işaret eder. Makat çıkış bozukluğu deriz buna. Ne olur? Hemoroid vardır, daralmıştır. Makat çatlağı vardır, ona bağlı olabilir. Anismus dediğimiz aşırı sıkma vardır, ona bağlı olur. Makat darlığından olur, makat sarkmasından olur. Rektosel dediğimiz bağırsak fıtıklaşmasından olur. Bir iltihabi bağırsak hastalığından olur. Dev polip dediğimiz iyi huylu urlar olur, bundan olur. Makat kanserinden olur. Yani daha böyle liste uzar gider. Öncelikle burada nedir sıkıntı? Yani asıl bu makat çıkış bozukluğunu ne yaratıyor? Bunu bulmak, yani buradaki faili bulmak ve ona uygun da tedavi düzenleyerek hastanın sıkıntısını çözmek gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. 2012 yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizleri arayabilirsiniz.